İlk allojenik naklimizi Konya Şehir Hastanesi'nde gerçekleştirdik. Hastamız 38 yaşında bir erkek hastaydı. İki basamak yoğun indüksiyon tedavisine yanıt alamamıştık ve akıllı ilaç bir kemoterapi kombinasyonuyla yanıt elde ettik. Genetik riski olarak da yüksek riskliydi. Bu hastamıza yanıt elde ettikten sonra tam uyumlu kardeş vericisinden kemik iliği naklini yaptık. Bugün naklimizin 19. gündeyiz. Engrafmanımız oldu, kan değerlerimiz yükseldi. Hastamızın genel durumu gayet iyi. Konya Şehir Hastanesi olarak allojenik nakil türünü ilk defa Konya'da yaptığımız için bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü hastalarımız, allojenik nakil gereken hastalarımız il dışına gitmek durumunda kalıyordu. Allojenik nakilde donör seçimi önemli. Kardeş donör olma ihtimali bir kardeşi varsa o kişinin %25, iki kardeşi varsa %44, üç kardeşi varsa %58 gibi gitgide oranlar artmakla beraber bazen hiç uyumlu kardeş vericisi kişinin olmayabilir. Sonuç olarak önemli hastalık grubundan bahsediyoruz. Sağ kalımı düşük olan ve küratif bir tedavi seçeneğinden bahsediyoruz. Hastaların buna erişimi için akraba dışı donör olması mevcudiyeti çok önemli. Sağlık Bakanlığımızın çok güzel bir veri tabanı var, TÜRKÖK. İnsanlar Kızılay'a başvurarak bu tarz hastalarımız için, allojenik nakil yapılacak hastalar için bağışçı olabilirler ve hastaların hayatlarına bu şekilde değmiş olabilirler.
Çok kötü bir durumda gelmiştim. Aşırı bir kötü durumda gelmiştim. Hocalarımızın gayretleriyle ve çabasıyla bugünlere geldim. Nakil düşündüler. Ben de kabul ettim. Nakilden sonra da şu an Allah'ıma şükürler olsun çok iyiyim şu an.